Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her 100 kişiden 1 ila 3'ünde hayatı boyunca görülen, yaygın bir ruhsal bozukluk olan, yani ortalama her 33 kişiden birini etkilediği anlamına gelen bipolar bozukluğu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bipolar bozukluk nedir? Bipolar bozukluk, ruh halinde aşırı dalgalanmalara neden olan bir ruhsal bozukluktur. Manik ve depresif olarak adlandırılan iki ana ruh hali türü vardır. Manik evrelerde kişi aşırı enerjik, coşkulu ve heyecanlı hissedebilirken, depresif evrelerde üzgün, umutsuz ve bitkin hissedebilir. Bipolar bozukluk, kişinin iş, aile ve sosyal ilişkileri dahil olmak üzere günlük hayatının birçok alanını etkileyebilir. Ayrıca fiziksel sağlığı da olumsuz etkilediği sıkça görülmüştür. Bipolar bozukluğun farklı türleri şunlardır. Bipolar 1 bozukluk, en şiddetli bipolar bozukluk türüdür ve hem manik hem de majör depresif epizotlar içerir. Bipolar 2 bozukluk, daha az şiddetli bir bipolar bozukluk türüdür ve hipomanik, manik kadar şiddetli olmayan ve majör depresif epizotlar içerir. Siklotimik bozukluk, hafif manik ve depresif semptomların daha az şiddetli ve daha uzun süreli dalgalanmalarını içerir. Bipolar bozukluğun belirtileri. Bipolar bozukluğun belirtileri, bozukluğun türüne ve evresine göre değişir. Manik evrenin belirtileri şunlardır. Artan enerji ve aktivite. Uyku ihtiyacında azalma. Hızlı ve coşkulu konuşma. Düşüncelerin yarışması. Dikkat dağıtıcı zihin. Artan benlik saygısı veya büyüklük sanrıları. Riskli davranışlarda bulunma. Öfori veya aşırı mutluluk hissi. Depresif evrenin belirtileri ise şunlardır. Üzüntü veya umutsuzluk duyguları. Enerjide azalma. Uykuya dalmakta veya aşırı uyumakta zorluk. İştahta değişiklikler, kilo alma veya verme. Düşünme, konsantre olma veya karar vermede zorluk. Suçluluk veya değersizlik duyguları. Ölüm veya intihar düşünceleri. Bipolar bozukluğun günlük yaşam üzerindeki etkileri. Bipolar bozukluk, kişinin iş, aile ve sosyal ilişkileri dahil olmak üzere günlük hayatının birçok alanını etkileyebilir. Ayrıca fiziksel sağlığı da olumsuz etkileyebilir. Bipolar bozukluğun iş hayatı üzerindeki etkileri. Konsantre olmada zorluk. İş yerinde üretkenliğin azalması. Sık sık işe devamsızlık. İşten atılma veya işten ayrılma.
Bipolar bozukluğun aile ilişkileri üzerindeki etkileri. Aile üyeleriyle gerginlik ve çatışma. İlişkilerde zorluk. Aile üyelerini ihmal etme. Çocukların ihmal edilmesi veya istismara uğraması. Bipolar bozukluğun sosyal ilişkiler üzerindeki etkileri. Arkadaşlardan ve sosyal aktivitelerden çekilme. İzolasyon ve yalnızlık. Sosyal becerilerde azalma. Damgalama ve ayrımcılık. Bipolar bozukluğun fiziksel sağlık üzerindeki etkileri. Uyku bozuklukları. Kilo alma veya verme. Madde kullanımı. Alkol kullanımı. Kronik sağlık sorunları. Bipolar bozukluk tedavisi. Bipolar bozukluk, ilaç ve terapi ile etkili bir şekilde tedavi edilebilir. Tedavi, bozukluğun türüne ve şiddetine bağlı olarak değişir. Bipolar bozukluk tedavisinde kullanılan ilaçlar şunlardır. Ruh hali düzenleyiciler. Antidepresanlar. Antipsikotikler. Bipolar bozukluk tedavisinde kullanılan terapiler şunlardır. Bilişsel davranışçı terapi. Psikososyal eğitim. Bipolar bozukluk, kronik bir durumdur, ancak tedavi ile çoğu insan normal ve üretken bir yaşam sürebilir. Unutmayın dostlarım, her sorunun mutlaka bir tedavisi vardır. Sadece o tedaviyi bulmak için bir uzmana danışmaya çekinmemeliyiz. Psikolojik hastalıklarda tıpkı biyolojik hastalıklar gibi ciddi sorunlara yol açabilir ve tedavi edilmesi gerekir. Psikolojik sorunları lütfen hafife almayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.